Teslimi. Elmas yuvarla, elmas yuvarla. Şerif'in sana bir teklifi olacak. Akşam salonda buluşalım dedi.
Salon mu?
Salon dedi.
Ya. Ben de elmasın peşindeyim. Kaç saattir tek kelime alamadım. Boşa vakit kaybı.
Güzel, güzel, güzel. Aferin.
Konuş. Konuş, elmas nerede?
Gelin bakalım, hoş geldiniz. Şimdi size bir yer bulalım. Kalk lan o masadan. Koca kotlu. Bu masa senin harcın değil. Oraya fidaların mördek oturacak. Buyurun. Bol şanslar. Gelin bakalım sevgili meslektaşım. Hoş geldiniz. Bak buraya, viski ver. Bol şanslar, birazdan gelirim yine. Ulan ben sana on sekiz yaşından küçükler buraya giremez demedim mi? He? Foterine sıçtı. Çak! Atın şunu dışarı. Kavga çıkmasın daha zamanı diye. Lan Johnny ne yapıyorsun burada?
Babam Johnny istedi.
Ver bakalım.
Hadi vur bakalım. Ne oldu, yamuldun mu?
Suzan Hanım, biz bu miktarı çocukken içiyorduk. Ayrıca iştirakiniz hoşuma gitti.
Kankanlara hiç bakmıyorsun.
Efendim benim sünnet merasimimde dansöz çıkarmışlardı. O zamandan beri dansöze bakamıyorum.
İyi akşamlar. Johnny Leş yok mu?
Gelir birazdan.
Pompada mı yoksa?
Hikayeni anlattım, ilgileniyor. Yarın yola çıkacağız. Yalnız bize Kızılderili kıyafetleri lazım.
Ayarlarız. Oo. <laughs> Gel bakalım yiğidim. Otur bakalım.
Postaneyi soruyor.
Tabii canım. Merak etmeyin. İstediğiniz her şey halledilecek. Öncelikle şu C E O şefinin kellesini aldık mıydı? Daha da burada barınamaz it oğlu itler. Hem de Johnny Leş'e yanlış yapmak neymiş öğrensin gavatlar, değil mi?
Yarın şafak vakti Zozo'da kitle yola çıkacağız.
Yaşa.
Bu C E O'lara bulaşma işi hiç hoşuma gitmedi ama neyse.
Doğru söyle, pompada mıydın?
Şerif, demin hanımın yanında da öyle konuştun. Bu şekilde konuşma.
Ne var canım, benden çok bıyığı var.
Nen var Suzan? Suzan, bu elmas bizim için çok önemli. Ucunda kellemiz var. Yarın sabah gitmek zorundayız. Sen istersen gelme ama gelirsen çok faydan dokunur.
İçeride bıyığı var dediler, duydum.
Yahu benim de bıyığım var, ne olacak? Sendeki güzelliği görememişler demek ki.
Ya tabii tabii.
Güzeli görmek de bir hüner ister Suzan. Bazısı bakar göremez. Ayrıca nereye baktığın değil, orada ne gördüğün önemli.
Yarın görüşürüz. Kovboy, içeri gelsene.
Ben kovboy değilim anam. Geç. Lan geç.
Vay be. Muhteşem bir hikaye.
Elmas Silver'a geçmiş demek.
Evet abi.
Vay.
Ya ben en çok bunu nasıl çizmeye bağlayacaksın onu merak ediyorum.
E, çizme şeyin işte ya. Johnny Leş'in çizmesi değil mi?
Değil. Değil abi, ne alakası var? Dinle. Bunlar...
Ya Zekiciğim bir ara verelim mi be? Ben bir su dökeyim ya.
Görelim abi.
Evet ya, müsaadenizle ben de bir gideyim geleyim.
Nasıl gidiyor?
Muhteşem.
Ver bakalım şu cappuccino'yu ya.
Dur sipsiyi takayım da bir dakika. As.
Ne oldu?
Düştü. Şimdi işin yoksa on dakika ara. Yakari.
Yakari mi?
Komle ve yakari. Halile yakari. Nannale yakari. Hannele yakari. Komle yakari. Komle.
Aziz Efendi, sezgilerimi kullanacağım. Selam sana demir ayak.
Merhaba Kartal Gözü.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Ha, efendim, e, ÇEROKİLERDEN İSTENMEYEN TÜY.
Cherokee mi?
Grand Cherokee. Arkadaşım Pajero ve Pontiac. E, şefe selam getirdik.
At hadi at at.
Merhabalar şef.
Iskanuru, ıskanuru. Buyurun şöyle oturalım. Al. Hoş geldiniz. Ben Kızıl Kayalar. Bu da oğlum Bambi.
Sağ ol şef Dokuz.
Bu kısır kayalar, ağlayan kayalar, pembe kayalar, kayalar.
Kayalara geldik.
Efendim, sebebi ziyaretimiz hayırlı bir iş. Oğlumuz istenmeyen tüyle, kızımız Pajero'nun evlilik akdi için kabilenin büyücüsünden bir hayır duası almaya geldik.
İstenmeyen tüy kız ismidir yalnız.
Efendim annem hep kız istemiş.
Olmamış mı?
E, olmuş mu?
Olmamış. Çerokiler bizim kardeşimizdir. Onların birleşip çoğalması bizim mutluluğumuzdur. Ağlayan kaya, tüsüyü yak. Billurları getirin.
Billur ne?
E, kristal kaseler.
Geç bakalım damat şöyle ortaya. Bu bufalo taşakları ailenize bereket getirecektir. E piyasa! Hey hey ya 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 hey hey ya. Şeda! Üfle! Oh, yarasın. Güneş yere değdiğinde birer barış çubuğu içer bu işi bağlarız. Şimdi geç bakalım yerine. Dağılın.
Aziz Efendi, kasabaya gidince bir de resmi nikah yaparız. Oh, üfle.
İyi misin?
İyiyim. Şef benle taşak geçti.